Kötü şeyler olacak biliyorum. Lütfen Menekşe, zaten canım sıkkın.
Ah, ah, kızıma zarar verecekler.
Tamam.
Ah, bir şeyler yapın. Polisi ara.
Polisi aramayın dediler.
Ama aramamız lazım. Böyle eli kolu bağlı bekleyecek miyiz?
Yusuf geliyorum dedi. Beklesek mi?
Abisi yerlerini biliyordur belki de. Bekleyelim biraz daha.
Ay Canay'a kim bilir ne yaptılar. Arayın polisi diyorum. Arayın polisi, ara.
Tamam anneciğim. Bak onlar Menekşe'yi istiyor. Canay'ı değil. Öldürecekler kızı.
Menekşe'den bana ne? Menekşe'den bana ne? Benim kızım ellerinde.
Tamam anne tamam.
Ay nereden bulaştılar bize ya Rabbim? Ay o kızı nasıl eve aldık, nasıl?
Arayın şu Yusuf'u bir daha.
Numarası yok.
En son o aramamış mıydı?
Kimse yok.
Oh. Balcılar. Alo. Kemal amca. Tamam, ben arıyorum Kadir'leri. Lütfen bekleyin beni. Bakın polise giderseniz işler büyür. Ya lütfen biraz daha zaman verin bize. Söz veriyorum bulacağım. Söz ya. Bir şey olmayacak Canay'a.
Açmıyorlar değil mi? Oynuyorlar bizimle.
Muharrem'i arıyorum.
Aşka gönül vermem, aşka inanmam, yıllarca boş yere
Yeter Allah aşkına. Ne oluyoruz ya?
Ne olur bu gece beni ellemeyin.
Vermem, aşka inanmam, yıllarca boş yere ağlayıp yanmam.
Kadir'in abisi arıyor.
Yusuf! Neredesin Yusuf?
Efendim?
Ver şunu bana.
Alo. Kusura bakma abi. Evet buyur. Bilmiyorum abi, aramadılar hiç beni.
Bak Muharrem. Durum gittikçe daha da tehlikeli bir hal almaya başlıyor. Bir kızı kaçırdılar. Ha, Menekşe değil, başka bir kızı.
Allah Allah.
Bak eğer biliyorsan söyle, yoksa...
Ya yemin ediyorum bilmiyorum Yusuf abi. Bak valla ben arkadaşlarla içiyorum burada.
Ya nereye gitmiş olabilirler?
Sana çok mahcubum İsmet abi. Ama bir yerden para bekliyorum. Gelsin hemen kapatacağım borcumu.
Para pul konuşmak için görüşelim demedim Muharrem. Başka bir işim var benim.
Başım üstüne abi. Söyle elimizden gelen bir şeyse.
Bana birkaç adam lazım. Güvenebileceğim yeni adamlar.
Tamam abi.
Sana diyorum Muharrem. Kime güveniyor bunlar? Nereye götürmüş olabilirler kızı?
Ya bilmiyorum valla, bilsem söylerim, yemin ederim abi.
Öyle olsun.
Ne diyor?
Aman be, Kadir'i soruyor. Valla dert oldu bunlar başıma ha. Ya bin pişman oldum be.
Benimle konuşmadı.
Boş ver Lale, Allah aşkına yeter, düşünme artık.
Ulan amma iş be.
Geç abi.
Balcılara gidelim.
Gidelim.